Merhabalar arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi aklımdakikişi ve ben tüm detaylar diyelim. Bakalım aklımdaki kişiyle ilgili böyle farklı farklı her konuda kartlarımız bize anın enerjisiyle neler söyleyecek? Zamansız bir zaman için yapıyorum açılımımı. Her kim ne zaman izlerse izleyen kişiye ışık, şifa, farkındalık ve rehber olması niyetimle kartlarımı karıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım aklımdakikişi ve ben dediğimiz noktada öncelikle enerjimiz nasıl, buna bakmak istiyorum. Hemen aklınızdaki kişi için çektiğim kartlar. Bu aklınızdaki kişinin enerjisi. Önce bir bunu yoralım, sonra sizin enerjinize bakalım. Şu destemden de hemen biraz bu durumu desteklemek için kartlar çekmek istiyorum. Aklınızdaki kişinin enerjisi nedir şu an için? Neler yapıyor? Hemen bir bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bakın ne kadar kaygılı. Son derece kaygılı, kendisini bir kapana kısılmış hissediyor. Yoğun bir kaygı enerjisi çalıştırıyor ve son derecede kararsız. Aslında şurada durup düşündüğü şey büyük ihtimal bu bolluk, yaşamın bolluğu, yaşamın sevinci. Bunu düşünüyor ama kendisini şu anda tamamen kapana kısılmış, çok kaygılıyım, ne yapacağımı bilemiyorum ve çok kararsızım. Bakın son derece kararsız. Bu kararsızlıkla hani ne yapacağını bilemediği bir enerjinin içerisinde şu anda aklınızdaki kişi. Öncelikle bakın her iki tarafta, yani aslında şu kaygı enerjisinin içerisinden bir çıkabilse aklında bu çiçeklenme, bolluk, bereket, yaşamın sevinci onun için gerçek olabilecek. Ama kaygı enerjisi maalesef ki ve bu kararsızlık enerjisi onun şu anki gerçeği gibi görünüyor. Bunun dışında o yani o kaygıdan çıkıp da şu bolluğa adım atabilme noktasında onu bir yolculuk bekliyor. Bu yeni çıkacağı, yani kaygı durumundan çıktığı zaman hayatında yeni bir adım atmış olacak. Bununla ilgili bir yolculuk olabilir. Gerçekten bir yolculuk da olabilir. Fakat bunu yapabilirse, yani şu çiçeklenme, bolluk, bereket, şu kaygı ve kararsızlıktan çıkıp da eğer bir karar verebilme durumuna geçebilirse o zaman onun için bir tamamlanma, hah tamam şimdi olduğu dediği durum söz konusu olabilir. Ama şu anki enerjisini sorarsanız bu kararsızlık ve kaygı içerisinde hani içi içini yer bir vaziyette duruyor. Peki bu kararsızlık acaba neyle ilgili dediğim noktada bir kart çeksem bakalım.
Kartlarımız bu konuda bize bir cevap verir mi? Bu kararsızlık aşkıyla ilgili, direkt ilişkileriyle ilgili ne yapacağını bilmez bir durumda. O zaman bunu düşündüğü nokta, yani demek ki bu yola çıksa o beni tamamlayan insan ve onunla keyifli bir yolculuk yapabiliriz der durumunda. Onunla tamamlandığını, bir bütünün parçaları olduğunu düşünüyor. Fakat şu anda bu kaygı ve kararsızlık ya karşı tarafın tavrından dolayı ya da kendisi bir şeylerden emin olamadığı için bu kararsızlık enerjisini şu an için çalıştırır durumda. Evet, sizin enerjinize bakalım. Bakalım siz ne durumdasınız? Hemen sizin enerjinize bakmak üzere karıyorum kartlarımı. Aklımdakikişi ve ben dedim çünkü. Peki siz ben dediğim noktada bakalım kartlarım sizin için neler söyleyecek? O sizin çok çok daha güzel dengede hissettiğiniz, daha keyifli bir enerjiniz var arkadaşlar. Bakın siz kendinize, yani aslında hayatınıza biraz daha dengeleyebilmişsiniz ve ne istediğinizi çok daha netleştirmiş olduğunuz, kendinize daha çok güvendiğiniz, enerjinizin ne istediğinizin netleştiği bir durum içerisindesiniz. Bu duruma gelene kadar bir şeylerden uzaklaşmış ve bolca düşünmüş olabilirsiniz ki aslında bu, bakın bu değişim, görüyor musunuz? Değişim kartım burada da çıktı. Yani artık ne istediğini bilen, kendi gücünüzü elinize aldığınız, hayatınızı daha dengelediğiniz bir noktadasınız. Bu değişimle beraber yani uzaklaşıp belki de kendinizi dinlediniz. Daha sakin bir kafayla karar verdiniz. Hayatınıza gelen bu değişimle beraber yaratıcılığınız çok daha tetiklenmiş ve bu da sizi bakın bir bolluğa, çok daha keyifli bir ortama, çok daha keyifli bir enerjiye getirmiş durumda. Bu durumda siz çok daha dengede, dingin, ne istediğini bilen ve istediği yönde de değişip bütün yaratıcılığını, bunun için imkanlarını kullanır bir durumda gördüm ben sizin enerjinizi. Peki, şimdi diyelim ki para durumu, parayla ilgili bakalım kartlarımız. Aklınızdaki kişi için. Arkadaşlar en başta söylemedim ama biliyorsunuz benim açılımlarımda aklınızdaki kişi herkes olabilir.
Tabii ki bunlar kolektif açılım olduğu için siz size uyan parçalarını alacaksınız. Uymayan parçaları da dışarıda bırakacaksınız. Hani çok da önemsemeyeceksiniz. Çünkü bireysel açılımlar kişiye özel biliyorsunuz. Kolektif açılımlarda her zaman herkese her şey uymuyor. Ama ben farklı açılardan yormaya çalışıyorum herkese uyabilmesi açısından. Ama aklınızdaki kişi dediğim noktada bu sizin sevgiliniz olabilir, aşık olduğunuz insan olabilir, eski sevgiliniz, eşiniz, eski eşiniz, belki çocuğunuz, belki anneniz, babanız, bir arkadaşınız. Yani aklınızdaki her kim varsa ona niyet eder alarak, yani bunun bu kişiyle ilgili ışık, şifa, farkındalık ve rehberlik olması niyetiyle alabilirsiniz kartlarımı, dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi her şey uymasa da uyan kısımlarını alıp uymayanlarını dışarıda bırakarak. Şimdi para durumu dediğimde karşınızdaki kişinin para durumu, bakın para durumuyla ilgili de bir takım sorunları var. Bir labirent ve çıkmaz da hissediyor kendini. Ve bunun için çok mücadele ve çaba içerisinde, yani bu para durumuyla ilgili de bir şeyleri düzeltebilmek için sürekli bir mücadele ve çaba içerisinde, fakat bu çıkmazdan henüz maalesef çok da çıkabildiğini kartlarım bana söylemedi. Peki diğer bir desteden şuradan bakalım neler diyecek bu kartlarım bu durumla ilgili olarak. Bakın sıkı sıkı elinde olanları tutmaya çalışıyor. Ama o kadar sıkı da tutuyor ki yani aslında bu noktada hani her şeyi çok sıkmaya çalıştığı noktada da kendine blokaj edinmiş durumda. Bu kadar çok sıkmaya çalıştığında mücadelesini o kadar yoğun bir şekilde veriyor ki büyük bir çıkmazdayım, her şeyi kaybetmemek için her şeye sıkı sıkı tutunmalıyım durumu onu para konusunda gerçekten yani bu çabalarını şu an için çok da karşılık vermediği bir noktada biraz çıkmazda, biraz kendini kötü hissettiği bir duruma sürüklemiş halde. Peki bakalım sizin para durumunuz nedir? Sizinle ilgili koşullar, maddi durumlar nedir, ne durumdadır? Bakın sizin için çok daha keyifli bir durum söz konusu diyebilirim. Biraz karmaşa olabilir bu parayla ilgili konular sizin hayatınızda biraz karışıklık olabilir. Fakat siz hani ne yapacağınızı bildiğiniz ve eğer bunu yaparsam parayı kazanacağım zaten diyebildiğiniz bir noktadasınızdır diye düşünüyorum. Bana kartlarım bunu söyletiyor. Sizinle ilgili de pardon şu desteydi. Bu desteden de bir kart çekmek istiyorum. Bakalım kartlarım sizin için ne diyecek?
Evet, bakın bu karmaşa olduğu zaman biraz elim kolum bağlı, bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok, önümü de göremiyorum durumunda olsanız bile ama bir taraftan da yani bunu söylüyorsunuz ama içsel olarak farkındasınız ki siz bu durumdan nasıl çıkacağınızın çok çok farkındasınız. Biraz karmaşa yaşasanız bile hani az bir çabayla o bildiğiniz yolda o bilgelikle hareket ettiğinizde bu konu sizin için biraz daha çözülmesi kolay olan, biraz daha sorun edilmeyecek bir konu haline geliyor. Evet, para durumu dedik. Şimdi aile diyelim, aklımdakikişi ve ailesi, ailesiyle arası nasıl? Bakalım ailesiyle arası nasıl? Sonradan sizin için tabii ki bakacağım. Bu destemden çekmek istiyorum. Farklı bir destemden de çekeceğim. Şuradan çekelim bakalım. Evet. Ailesiyle arası nasıl dediğim noktada arkadaşlar ailesiyle ilgili bir takım sağlıkla ilgili özellikle sorunlarla uğraşıyor ve bu onu biraz psikolojisini kötü etkilemiş olabilir. Fakat aileden yana büyük bir de şans elde edecek. Yani beklenmediği, özellikle de para konularıyla ilgili bir destek görebilme ihtimali var ya da böyle bir destek beklentisi var aileyle ilgili. Eğer ki bu desteği alırsa zaten bu hayatına büyük bir kutlama ve keyif olarak gelecek. Fakat bir taraftan da ailede hani bu beklentisi biraz herhalde gecikiyor. Yani aslında bu buna büyük şans olarak verilme ihtimali var ama bunun biraz hani gecikiyor, hani daha hızlı olabilir gibi bir durum. Belki de bu sağlık durumuyla ilgili sorunun çözülmesi bunu engellemiş, biraz daha durumu geciktirmiş olabilir. Ama aileden yana evet ona özellikle bu iş konularıyla maddi konuyla ilgili dediğimiz sıkıntıdan dışarı çıkartabilecek bir şans, bir para, belki bir takım imkanlar ailesi tarafından kendisine sunulabilir. Ve o da bunu büyük bir kutlama ve keyifle karşılayacak diye düşünüyorum. Fakat bu hasta olan insan onun bir şekilde hayatını şu anda son derece etkiler bir durumda ve bunun için belki de çaba göstermesi gereken, işte o hasta olan kişinin yanında olması gereken bir durumu söylüyor bana kartlarım. Tabii bu şöyle de olabilir. Belki de ailesinde çözülmesi gereken bir durum var. Yani buradaki bu hastalık kartı çıktı ama belki de o bir problem var. O problemin çözülmesi lazım. Bu hastalık kartı belki de onu anlatıyor. Ve bu kart bütün aileyi bir şekilde etkiliyor. O eğer ki de böyleyse zaten bir Bu konuyla ilgili de bir şans aileye sunulacak ve bununla ilgili de sonuç olarak bir kutlama ve oh her şey çözüldü deyip tembellik ve keyif yapabilecekleri bir dönemi vaat ediyor kartlarım. Umarım ki böyledir. Kimsenin ailesinde gerçekten hasta kimse olmasın ama tabii bu da hayatın gerçeği arkadaşlar. Bazılarımız için de böyle bazen aile büyüklerimizin yanında olmamız ve onlara yardımcı olmamız tabii ki gerekiyor. Hasta olan herkesin şifa bulmasına diliyorum, niyet ediyorum. Evet, şimdi bakalım siz ve aileniz dediğim noktada hangi kartların çıkacak sizin için? Ve diğer destemden sizin için de kart çekmek istiyorum. Bakın sizin için ailede şöyle bir şey. Siz öncelikle ailenizde biraz her şey yavaşlamış hayatınızda. Belki de çok fazla irdelediğiniz bir dönemden geçtiniz. Belki geçmişi çok fazla ailecek kurcaladınız. Bakın arkadaşlar, geçmişte yaşanan her şeyi çok irdelediniz. Belki şimdiye kadar bir takım anlaşmazlıklar vardı ama bütün bunların hepsi ortaya getirilip konuşulup anlaşılınca bir şeyler yoluna girdi, daha çok rayına girdi sizin için. Biraz siz ailecek yavaşlamışsınız. Yani durulmuşsunuz, dinginleşmişsiniz. Bakın aslında bu da bu yavaşlama kartı bir kaplumbağa ile beraber ki kaplumbağa simgesi de zaten evi ve aileyi, çünkü yuvasını, evini sırtında taşıyan bir hayvandır. Bunu da simgeler. Çok daha durgun, dingin, yani durgun derken demek istediğim daha huzurlu, daha dingin bir hale gelip, yani bu geçmişte yaşanılan birçok şeyin artık çözümlendiği ve artık biraz sakinleştiğiniz, hani suların durulduğu, artık bütün aileyle beraber bütünleşme yaşadığınız bir ortam sizin için söz konusu. Çok daha keyifli ve dingin bir ortam. Bakın zaten ev ve aile dediğimde direkt bu keyifli aile kartım, ev kartım çıktı. Daha güzel vakitler geçirdiğiniz, daha bütünleştiğiniz ve kendinizi tamamlanmış hissettiğiniz bir durum sizin için söz konusu. Ancak sizin de aileyle ilgili resmi bir işiniz söz konusu. Belki de yeni bir ev almanız söz konusu ya da taşınmanız söz konusu. Ama bu böyle ev kartıyla beraber çıkınca belki evinizi değiştiriyorsunuz, yeni bir ev satın almanız söz konusu olabilir. Bununla ilgili bütünleşiyorsunuz. Hatta ev, bakın kaplumbağa dediğim gibi evini sırtında taşıyan bir hayvan. Umarım ki öyledir. Siz de keyifle içinde bu kadar büyük bir mutlulukla yaşayacağınız evlere sahip olursunuz. Evinizle ilgili ya da ev ortamıyla ilgili eğer ki bir ev alma ya da taşınma durumu söz konusu değilse belki resmi bir haber bekliyor ev fertlerinden bir tanesi. Bu resmi haberinizde, resmi bir işle ilgili haber sizin için yolda geldi gelecek diye vaat ediyor kartlarım sizin için.
Evet arkadaşlar, ev hayatımız, ailemizde dedik, aklımızdakikişi ve siz dediğim noktada. Şimdi sosyal yaşam diyelim, sosyal ortam, arkadaşlar diyelim. Bakalım arkadaşlar, karşı tarafın sosyal yaşamı ve arkadaşları nedir? Neler söyleyecek kartlarım bize? Ve tabii ki sizin için de bakacağım. Önce aklınızdaki kişiyle ilgili bakmak isterim. Bakın arkadaşlar, aklınızdakikişi arkadaşları tarafından aslında demin şurada dedim ya, bu kararsızlık enerjisi ilişkileriyle alakalı. Arkadaşları tarafından büyük ihtimal bu kararsızlık ve kaygı durumu o kadar farkındalıkla, o kadar farkında ki arkadaşları ve sosyal çevresi artık sosyal çevresinden kendi kararını alması gerektiği, hani o kalbinin onu götürdüğü yolda alması gerektiğine dair sürekli destek alır halde. Hani artık kalbinin sesini dinle, bu yolda bir adım at, artık kendi özgür ve hür iradeni ver ve hani şu kaygı ve kararsızlıktan çıkıp atman gereken adımları at, dönüş artık der durumda ona arkadaşları ki anladığım kadarıyla aslında evlilik yönünde de kendisini telkin eden bir takım insanlar var ki bu onda büyük bir rahatlama ve güven, yani sosyal çevresine aslında son derece güveniyor. Onların fikirlerini almaya çok açık. Onlar da ona dönüşümü, kalbinin sesini dinlemesini vaat eden bir durumdalar. Aslında onun için öngördükleri şey hani evlen artık da bütün bu kararsızlıklar, kaygı durumları bitsin. Sen de kendini güvende ol, artık rahatla diyen bir sosyal çevre karşınızdaki insan için mevcut görünüyor kartlarıma göre. Peki bakalım siz nasıl bir durumdasınız? Sizin sosyal çevreniz, size bakışları arkadaşlarınızın durumları nedir? Hemen şu destemden de sizin için kart çekmek istiyorum. Ki bu kartlarım neyse çok fazla kart uçmuş. Çarparak tekrar çekmek istiyorum. Arkadaşlar sizin sosyal çevrenizde büyük bir suçluluk duygusu söz konusu ve yalnızlık. Yani bu arkadaşlarınızdan size yapılmış olan bir hata, suçluluk duymalarına sebep verecek bir durum ve belki de sizi bu yüzden yalnız kaldılar. Ya da aynı şekilde siz arkadaşlarınıza bir şey yapmış olabilir ve bundan dolayı kendinizi bir köşeye çekmiş ve suçluluk hissediyor olabilirsiniz. Ama ilk başta dediğim bu suçluluk duygusu ve yalnızlık durumu sizin için çok ön plandaki bir durum. Ya da arkadaşlarınız o kadar suçluluk duyuyor ki size yaptıklarından dolayı bir köşeye çekilmiş, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Ama büyük bir cesaretle size bir zeytin dalı uzatarak ya da aynı şekilde belki de siz bu cesareti gösterip bir zeytin dalı uzatarak bu durumdan barışma ve sizin için yeni bir başlangıcın olması söz konusu. Çünkü zeytin dalı yani, ama bu suçluluk durumu ve yalnızlık bir cesaretle bir anda belki de ortaya çıkacak. Ve bakın geçmişle yüzleşme durumu sizin için söz konusu olacak. Geçmişle yüzleşiyorsunuz. Bu suçluluk duygusunu yaratan durum her neyse sizin için ya da onun için ve bu yalnızlığa geçmişle yüzleşip tekrar barışma ve birbirinize zeytin dalı sunma, yeniden bir başlangıç yapma sizin için söz konusu. Bu geçmişle yüzleşme sizin ailenizde de aynı kart çıktı biliyorsunuz. Bu aralar demek ki birazcık yaşadığınız olayları sınadığınız, yüzleştiğiniz ve buradaki pürüzleri çözümlediğiniz bir dönem sizin için demek ki söz konusu. Evet arkadaşlar, şimdi iş durumu, gerçi para durumuna baktık. O zaman şu anda diyelim ki aklınızdaki kişinin aklında ne var? Buna bakalım. Aklınızdaki kişinin aklında, sonra size de bakalım. Aklınızdaki kişi şu anda ne düşünüyor? Onun aklında ne var? Bakın ne var aklında. Muhteşem, harika. Ve birkaç kart daha çekmek istiyorum. Şu kartlarımı şöyle yapacağım ki arkadaşlar, yeni çektiğim kartlarla karışmasını şu anda istemiyorum. Evet. Aklınızdaki kişinin aklında zaten bakın mutlu bir aile odası, mutlu bir yuva ve evlilik var. Ve bunun için olabilecek bir yol ve yöntem, bununla ilgili ne olması gerektiği, yani bunu böyle keyifle, mutlulukla nasıl yapılabileceğine dair bir durumu, daha hayatını dengelemeye çalıştığı bir durumda, fakat aklındaki bir aile, yuva ve evlilik. Muhteşem, çok güzel. Peki duyguları nelerdir? Duyguları nelerdir? Şimdi şu noktada yani evlilik düşünen bir insan için duyguları nelerdir? Ama gene de soralım.
Bakalım hangi kartlarımız. Bakın ne çıktı. Melekler doğru zamanı bekliyor. İlahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında. Yani demek ki şu hayatını dengelemeye çalıştığı alan zaten doğru zamanı bekliyor adım atabilmek için. Aklında zaten evlilik var. Bu durumda duyguları zaten evlilik varsa. Bakın. Bir kart daha çekmek istiyorum. Bakalım ki ne çıkacak. Kartlarımı karayım. Hani o kadar güzel çıktı ki bunun üstüne de bir şey söylememek lazım ama bakalım bakalım ne olacak. Bakın ne çıktı. Kimya kartı, duyguları nelerdir dediğim noktada aranızda güçlü manyetik bir çekim var. Yani kimyanız da birbirine uyuyor dedi kartlarım. Peki şimdi tam da bu aşamada soralım bakalım adım atacak mı? Adım atacak mı dediğim noktada ne zaman nasıl adım atacak? Gerçi doğru zamanı beklediğini kartlardan aldık ama gene de bakalım hangi kartımız çıkacak. Bakıyorum. Buna çok inanıyor. İnançları çok kuvvetli. Yani doğru zamanı beklediği bir alanda zaten arkadaşlar. İnancı çok kuvvetli. O adımı atacak. Bir kart daha çekeyim bakayım ne çıkacak. Bakın zaten el ele tutuşmuş. O doğru anı bekleyen, bunun için sabreden bir durumda aklınızdaki kişi. Peki sizin için bakalım. Sizin aklınızda ne var dediğim noktada bakalım. Kartlarım sizin için ne diyecek? Ah, sizin aklınızda çocuk var, çocuklar var. Muhteşem. Ve aklınızdaki kişi tabii ki. Ve ondan almayı beklediğiniz bir hediye, bir sürpriz, belki bir teklif, tam da onun aklında bu evlilik durumu söz konusuyken. Belki ondan almayı düşündüğünüz, yani bakın aklınızdaki kişi ondan almayı düşündüğünüz bir teklif, bir hediye ve çocuklar sizin aklınızda. Tamam, sizin duygularınıza bakmak istiyorum. Bakalım ne olacak sizin duygularınız için. Kartlarım ne diyecek? Ah, düşürdüm kartı. Ruh eşini çağırmak kartı çıktı. Dualarınız, olumlamalarınız ve imajine ettiğiniz sizi bir araya getirmeye, imajine etmeniz sizi bir araya getirmeye yardımcı olun. Yani dua etmeye, imajine etmeye devam edin dedi kartlarım ki bunu büyük ihtimal siz zaten yapıyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman o ruh eşi size zaten gelecek. Zaten duygularınız da bu durumda ruh eşinizi çağırır. Bunun için dua eder bir durumda olduğunuzu söyledi bana kartlarım.
Evet arkadaşlar, peki bir zaman, o zaman bir zaman kartı çeker miyiz acaba diyorum. Bakalım, bakalım. Tarot biliyorsunuz aslında çok da zaman olarak verilmez ama gene de ben içimden gelerek bakalım zaman olarak kartlarım ne diyecek? Bir öngörüde zamanlama var mı? 2, 2 dedi kartım. Bu tabii ki 2 ile ilgili, yani ayın 2'si, 12'si, 22'si gibi de olabilir. Ya da 2 ay sonra, 2 hafta sonra. 2 dedi. Peki bakayım, başka bir tane daha çekmek istiyorum. Evet, sizin kararınızı vermek için. Bakın aslında 6 numaralı kart çıktı ama bu aşıklar kartının çıkması benim için bu kartı çıkmak. Yani o kalbinizin istediği yere gitmeniz, zaten istediğiniz o keyifli ilişkiyi yaşamanız sizin için gerçekten çok olası ve çok yakın zamanda. 2 çıktığı için de öncelikle 6 değil ben 2, umarım ki öyle olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani bu kadar güzel çıktı. Burada yeter diyorum ben. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz Instagram'da ve Facebook'ta tam da veda etmişken devam etmek istiyorum ama bunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ben açılımlarımın tamamını sizlere hediye etmek için yapıyorum. Bunun dışında Instagram'da ve Facebook'ta da sayfalarım var. Hem YouTube takipçilerim hem de onların arasında yapacağım çekilişlerle kolektifin dışında bireysel hediyeler de sizlere vermek istiyorum. O yüzden beni takip ederseniz hem beni çok çok mutlu etmiş olursunuz hem de bütün bunların hepsini kaçırmamış olursunuz. Beni de çok sevindirirsiniz. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.